Hasta giriş İki numaralı ameliyathaneye alıyor.
Ne oldu?
Ameliyat için her şey hazır mı?
Yusuf, Yusuf annem, annem Allah rızası için kurtarın onu ne olur.
Sterilizasyon sağlandı mı?
Elimizden geleni yapacağız.
Ne olur kurtarın anneciğim. Anneciğim ben burada bekliyorum annem.
Lütfen hanımefendi, lütfen burada kalın, giremez.
Anneciğim.
Ceylan.
Bekleyin.
Ceylan. Ceylan. Tamam, sakin ol. İyi olacak Yusuf. Korkma.
Sen nerede buldun onu? Nerede buldun? Sen mi kurtardın?
Senin şu an toparlanman lazım. Yusuf için. Tamam mı? Vakti gelince her şeyi konuşacağız.